Bugün şey saç kurutma makinesini tanıtıyorum. Şey, şey annem aldı, tanıtacağım. Şey, şöyle göstereyim size böyle. Bir şey, bir, kendisi böyle. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Kendisi tam tıpkı aynı. Şu an gördüğünüz şey tıpkı aynı. Böyle bir sahip. iki nokta bir metre karesi var. Bunun da uzun uzunluğu. Bir açalım şunu. Ya buradan açılıyormuş. Dur, açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle açılıyormuş. Heh, tamam. Hı, şöyle. Bakayım. Ben bunu çıkartırım. Yani şöyle. Böyle. Çok zor açılıyormuş he. Hı. Evet arkadaşlar, babamdan bir şey almak aldım. Şöyle. Şöyle kendi şöyle. Şöyle bir ip, iplik şeyi var. Nerede şu? Ha. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi geçelim yine benle. Şimdi açtık. Zor açılıyormuş. Şöyle. Şöyle. Heh. Şöyle. Böyle bir prizi var. Şimdi bir deneme, deneme değil de priz uzaklığına bakalım. Şöyle priz burada olsa, priz şurada olsa, bu burada olur. Bu burada olur. Bayağı bir uzakmış. Bir, bir, bir koltuk mesafesi kadarmış. Evet, şimdi tamam şey yaptık. En son şurasını göstereceğim çünkü merak ettiğim yer burası. Ne oluyor acaba? Bir.
Buradan da zaten buradan şey hava üflüyor. Şöyle buradan alıyor, böyle gidiyor. Şöyle bak arkadaşlar, şöyle biri alabiliyorsun. iki, üçe bir de şey bir, iki, iki alınca daha hızlı üflüyor. Üflüyor. Şimdi geçelim buna. Burada da iki tane farklı. Ha, kolay takılabiliyor, kolay çıkarılabiliyor. Böyle üflüyor. Şöyle zaten normal. Bu şöyle bir mesafesi var. İ- İkincisine bakalım. İkincisi bundan daha büyük. Daha büyük üflüyor. Daha bu daha küçük üflüyor. Bu daha büyük üflüyor. Galiba öyle biliyorum. Zaten tanıtacağım şey bu ikisi. İki anlamda varmış acaba? Bak bunlar süs eşeği. Arkadaşlar bakın. Bak. Söylüyorum ama açılmıyor. Bir şey yok bunda. Sadece burasını böyle yapmışlar. Burasını da şey yapmışlar. Zaten şöyle, zaten şöyle üç ayarlı, zaten şurada üç ayarlı şeyle var diyor. Sonra iki nokta bir metrekare varmış. Şunları hiç bilmiyorum. A, A, C motora sahipmiş. İyi kaliteli bir motormuş. Motor şeymiş. Tanıtacağım şey bu kadar. Şöyle size göstereyim.
Test et, test et.
Test edeceğiz. Şimdi test etme konusuna giriyoruz ve en sevdiğim şey test. Burada da Paris Molis evin şeyi var. Prizi üflüyor. Tamam. Şimdi bu böyle yaparım da bu da burada şey, deneyeceğim valla iyi mi çalışıyor mu? Şey hem de şunları denemiş olacağız. Şimdi bir buraya bir prizimizi taktık. Yani güzel nasıl? Hadi bakalım. Bakalım. Bunu mu yapacağız? Tam olarak anlamadım. Ha burada hava üflemesini yapıyoruz. Aha. Şimdi öyle görünüyor. Yani böyle.
Bu iyi. Arkadaşlar çok iyi. Hava tavsiye ederim, şu an şeylerim sıcak. Şeylerim sıcak oldu. Zaten şurada motor gücünü ayarlayalım. Zaten böyle böyle şeylerimiz var. Şimdi asıl konuya gelelim bunların. Küçük, küçük bu, büyük bu. Neyden başlayalım? Tabii ki hep şeylerden başlanmalı. Tavsiye ederim bunu almanıza. Çok güzel üflüyor şu an. Bayağı bir ısındı şu an burası. Güzel. Hem de ben bunu satın almanızı tav- tavsiye ederim bence. Bu arada like atmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Onu da. Şimdi asıl testimize tamam. Bundan anladım. Sen nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Test başarısız oldu çünkü yanlış taktım. <laughs> Ha şimdi böyle izliyor. Gördüğünüze göre şöyle böyle izliyor. Ha, arkadaşlar ben şimdi anladım bunu. Nasıl olduğunu, çalıştığını. Zaten zaten bununla sıcaklık ayarlıyorsunuz. Zaten bu kadar da videomuz. Şey, kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.